Değerli konuklar, YASED Günlük COP26 Özet serisinin 9. etkinliğine hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün ilk olarak 11 Kasım Perşembe günü gün içinde COP26'da neler yaşandığını özetleyeceğiz. Günün teması ile ilgili ilişki olarak gelişmelere bakacak olursak günün teması şehirler, bölgeler ve binalardı. Normalde 2050 yılına kadar dünya nüfusunun %68'inin şehirlerde yaşamasını bekliyoruz. Bu kapsamda da aslında sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek için iklim politikalarını şehirleri de göz önünde bulundurması gerekiyor. Günün teması da bu misyona, bu motivasyona dayanıyordu. Birleşik Krallığın bu misyon, bu genel şehirler ve bölgeler teması hakkında bir yeni taahhütü, bir duyurusu oldu. Birleşik Krallık net sıfırı hedefleyen şehirleri desteklemek üzere kentsel iklim eylem programı için 27,5 milyon sterlinlik yeni bir finansman sözü verdi. Programda Afrika, Asya, Latin Amerika gibi farklı bölgelerdeki şehirlerde sürdürülebilir bir gelecek yaratmak için aslında bazı projelerin desteklenmesi hedefleniyor. Bunlar genel olarak düşük karbonlu altyapı projeleri olabilecek. Şehirlerin düşük emisyonlu toplu taşıma sistemleri kurmasına yardım edilmesi olacak. Yenilenebilir enerji üretimi için yine bir tema olarak bahsedildi. Sürdürülebilir atık yönetimi, iklim ve akıllı binalar, iklim risk planlaması gibi projelerden bahsedildi desteklenmesi kapsamında. Programda ayrıca Birleşik Krallığı'nın bir dediğim gibi açıklaması var ama ayrıca da Almanya'nın Uluslararası İşbirliği Kuruluşu olan GIZ'in de partner olması beklendiği söylendi. Bu önümüzdeki dönemde bu inisiyatif nasıl gelişiyor biz de takip ediyor olacağız. Bununla beraber aslında günde, yani her ne kadar günün bir teması olsa da günün teması ile ilgili farklı oturumlar, etkinlikler gerçekleşse de günün öne çıkan gelişmeleri günün temasından ziyade daha önce dün konuştuğumuz bu COP26'nın bir taslak metni vardı. Yani COP26'nın kapanışında evet biz bunlarda bu etkinlikte mutabık kaldık demek üzere oluşturulacak bir metin bu. Paris Anlaşması gibi bir anlaşma olmayacak. Yani öyle bir hazırlık değil. Ama bir COP26'nın karar metni gibi bir metin olacak. Kapak metni gibi bir metin olacak. Bu metnin dün konuştuğumuz gibi aslında taslak metni paylaşılmıştı. Bu taslak üzerine müzakereci ülkeler işte orada onu yazalım, burada bunu söyleyelim, buraya bunu ekleyelim gibi normal işte o hala müzakere devam ediyor oluyor. Genel olarak da 11 Kasım'da aslında en çok bunları konuştuk. Yani o metinde neyin yer aldığını, neyin yer almadığını, COP26'nın nasıl tamamlanması konusunda şu an beklentilerin pozitif mi negatif mi olduğu gibi gündemler yer aldı.
Ve şunu vurgulamak lazım, COP26 nihai kararının da, yani o metnin de 200 ülke tarafından imzalanmasını, onaylanmasını bekliyoruz. O yüzden tarafların çoğu zaman da taviz vermeye davet ediliyor. Yani evet, hepimizin her dediği %100 olamayacak, bazen taviz vermemiz gerekiyor şeklinde demeçler yer alıyor gün içinde. AB tarafından gelen bazı açıklamalarda bir iki nokta bizim dikkatimizi çekti. Paris Kurallar kitabının COP26'da tamamlanması konusunda hala bir umut olduğu paylaşıldı. Dün paylaştığımız gibi bu konu birazcık daha şu anda hani gelişme sağlanmış bir alan değildi. Hala havadaydı aslında ve siyasi iradelere bırakıldı şeklinde COP26 tarafından açıklama geliyordu artık. AB tarafı ayrıca fosil yakıtlar için sübvansiyonların aşamalı olarak kaldırılması konusundaki ifadelerin, yani bu genel olarak ilk defa dediğim daha önce kömürden ve fosil yakıtlardan aşamalı çıkışın doğrudan tavsiye edildiği metin olmamıştı COP metinleri bugüne kadar. Bu anlamda COP26 bir ilk oldu ve ABD bu ifadelerin nihai metinde de kalmasının önemli olduğunu paylaştı. COP26 Başkanı Sharma'nın bazı açıklamaları vardı. Gün içinde genel olarak vurguladığı şey zamanın tükendiğini ve daha fakir ülkeler için iklim finansmanı konusunda harekete ihtiyaç duyulduğunu paylaştı. Karbon piyasalarıyla ilgili, yani yine Paris Kurallar kitabından bahsediyor oluyoruz tabii. Ülkelerin fosil yakıt kullanımlarını nasıl dengeledikleriyle ilgili bir başka açıdan bakacak olursak daha fazla 6. madde üzerine daha fazla çalışmaya ihtiyaç olduğunu söyledi. O da yani aslında şu anki durumun nihai bir söylem getirmeye yetmeyeceğinin biraz farkında diyebiliriz. Yani onun ışıkları geliyor diyebiliriz. Gün içinde diğer günlerden aslında hep şeyden konuşmuştuk. Kömürle ilgili zaten enerji günü neredeyse kömürle ilgili bir gündü. Ama daha önce o kadar da çok konuşmadığımız petrol ve doğalgaz aslında bugün yine konu oldu. Yeni bir taahhüt paylaşıldı petrol ve doğalgazla ilgili. Çok sınırlı sayıda ülke katılsa da, sınırlı sayı derken de bu arada diğer daha önceki günlerde paylaştığımız taahhütlere kıyasla çok sınırlı sayıda ülke katılsa da petrol ve doğalgaz üretimini aşamalı olarak durdurmak için bir ittifak oldu bu duyuru. Birleşik Krallık bu ittifakta yer almadı. Bu da şöyle dikkatimizi çekiyor. Genelde ev sahibi olan Birleşik Krallık COP26'daki birçok ittifakın ya lideri, yani ilk öne atıcısı ya da önemli takipçilerinden biriydi. Bu sanırım Birleşik Krallık'ın yer almadığı sınırlı sayıdaki ittifaklardan biri olabilir. Yer alan bazı ülkeler kimler? Danimarka, Costa Rica ve Fransa gibi ülkeler vardı. Günün ilginç bir gelişmesi, İran daha öncesinde Paris Antlaşması'nı, yani hala imzalamayan ülkeler grubunda yer alan bir ülke. BBC'ye yansıyan bir habere göre de dünyada en çok karbon salan ülkelerden olan İran, yaptırımlar kaldırılırsa Paris Antlaşması'nı onaylarız açıklamasında bulundu. Ek bir bilgi olarak COP26'ya Birleşik Krallığı ev sahibi yapmıştı. Bildiğiniz gibi etkinlik Glasgow'da gerçekleşiyor. COP27'ye Mısır'ın, güncel gelişmelere göre de COP28'e de Birleşik Arap Emirlikleri'nin ev ev sahipliği yapıyor olması bekleniyor şu anda. Bu duyurular paylaşıldı. Bugünkü etkinliğimizin son maddesi olarak 12 Kasım'da, yani içinde bulunduğumuz günde bizi nasıl bir takvim bekliyor onu paylaşmak istiyorum. Aslında 12 Kasım bizim COP26 konferansının bitmesini beklediğimiz gün. Bitmesi öngörülüyor. Müzakerelerin tamamlanması öngörülüyor. Bugünün tüm günkü etkinlikleri diğer günlerden farklı tematik etkinliklerden ziyade doğrudan müzakereler üzerine odaklanıyor oluyor. Ancak bir de şöyle bir hatırlatma yapmak lazım. Geçmişteki konferanslar, yani COP zirvelerini takip ettiğimizde devam eden müzakereler nedeniyle bu zirvelerin planlanan günde bitmediği zamanlar olabiliyor. Yani işte 2 yıl önce Madrid'de düzenlenen zirvede, konferansta müzakerelerin pazar günü öğleden sonraya kadar devam ettiği ve bunun da rekor düzeydeki en uzun konferans olduğu bilgisi paylaşılıyor. Bu kapsamda şu anda biz içinde olduğumuz COP26 kapsamında Birleşik Krallık görüşmelerin daha uzun süre devam edip etmeyeceğini, yani bir gün ayrılmış durumda şu anda bu nihai metni müzakereleri için ama daha uzun süre devam edip etmeyeceğiyle ilgili herhangi bir yorum yapılmadı şu an Birleşik Krallık tarafından. Biz cumartesi ve pazara taşıp taşmayacağını yine takip ediyor olacağız. Bu minvalde pazartesi günü COP26'nın artık kapanışını değerlendirmek üzere. Hoşçakalın demek istiyorum. İyi günler.